Unsurunu yeniden sisteme ve daha da kötüsü
Saadet Partisi İzmir İl Teşkilatı eğitim programından geçti. Programda yerel seçimlerde izlenilecek yol haritası üzerinde görüş alışverişinde de bulunuldu. 3 gün süren eğitim kampına ilçe başkanları, il ve ilçe yönetim kurulu üyeleri, kadın kolları ve gençlik kollarının yönetimleriyle teşkilat üyelerinden oluşan 300 kişi katıldı. Parti mensupları yaklaşan seçimin yoğun temposu öncesinde dinlenme ve enerji toplama imkanı da buldu. Parti içi eğitim seminerlerinde İçişleri Eski Bakanı Oğuzhan Asiltürk, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Temel Karamoğlu ile yazar ve akademisyen Profesör Doktor Burhanettin Can ders verdi. Partililerin teşkilat faaliyetlerine ilişkin düşünce ve planlarının dinlendiği çalışmaların yanı sıra yerel seçimde izlenilecek stratejileri belirlemek için yapılan toplantılarda ise öneriler alındı.
ortak politikaları ortak belirlemek zorundadırlar. Stratejiyi beraber çizmek zorundadırlar. Yasağın getirilmesinin amacı parti genel başkanı ile lider arasında kavgayı büyütmekti, kızıştırmaktı, ortaya çıkarmaktı. Bu hataya düşülmemesi lazım. Mısır'da Mürsi ile Müslüman Kardeşler Hareketi'nin genel başkanı ya da Tunus'ta Nahda için beklenen tehlikeler hep bu tür tehlikelerdir.
Masum insanlar ölüyor. Ölenler sadece çarpışanlar değil. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, hastalar ölüyor, yaşlılar ölüyor, sakatlar ölüyor. Bir toplum yok ediliyor ve araya da kin ve nefret tohumları ekilmiş vaziyette. Siz karşı taraftaysanız düşmansınız, hainsiniz.
Her türlü eleştiriyi yapıp geliyorlar.